Yerli otomobilimiz TOGG'un bugün ön satış siparişleri başlıyor arkadaşlar. 16-27 Mart tarihleri arasında ön başvurular alınacak. 28 Mart'ta ise çekilişler yapılacak. Trumore uygulaması üzerinden TOGG'un ön siparişine nasıl katılır bunu birazdan anlatacağım. Ama elektrikli arabalarla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Elektrikli arabaların kışın menzilleri %30, %40 düzeyinde azalmakta. Eğer yaşadığınız coğrafya çok soğuk, çok karlı, rüzgar bol bir yer ise burada elektrikli arabaların menzilleri 500 kilometreden 300 kilometreye, 400 kilometreye düşecektir. Eğer sıcak bir yerde yaşıyorsanız araba kendini ısıtma ihtiyacı duymayacağı için menzili 500 kilometre ise 500 kilometre olarak devam edecektir. Peki elektrikli araba modellerinin hepsinde durum aynı mı? Şimdi ekrana dikkatlice bakın. Size tek tek gösteriyorum. Tesla Model S 634 kilometre menzili var arkadaşlar. 530 kilometreye düşüyor kışın. Mercedes EQ'da 614 kilometre menzili var. 409 kilometreye düşüyor. Yani neredeyse 200 kilometre kayboluyor arkadaşlar. BMW i7'de 595 kilometre menzili var. 424 kilometreye düşüyor. 150 kilometre kayıp da burada var. Yine Tesla Model X'te, Nissan Aria'da, Volkswagen ID serisinde, Toyota'da, Tesla'da, Hyundai'de hepsinde durum aynı. Ekrana dikkatlice baktığınızda zaten bütün detayları size vermiş olacağım. Peki şimdi hızlıca Trumore uygulamasından ön başvuru nasıl yapılır? Hemen başlayalım. Uygulamayı indirdim arkadaşlar. Ana sayfadayım. Burada keşfet diyor. Önce cüzdanımıza para yüklememiz lazım. Burada kişisel verilerinize girdikten sonra Turkcell Ödeme Elektronik Para Hizmetleri Sistemini kabul etmemiz gerekiyor. Devam tuşuna basıyorum ve telefonunuza bir mesaj gelecek. Bu mesajı girmeniz gerekiyor. Sonra Trumore e-cüzdan hesabına giriyorum. Yükle butonuna basmanız gerekiyor arkadaşlar burada. Yükleye bastığınızda para transferi yaparak yükle butonuna tıklamanız gerekecek. Buraya yüklediğinizde Denizbank, Garanti Bankası ve QNB Finans Bank'ın IBAN adresleri görülüyor. Alıcı adresine ise Turkcell Ödeme ve Elektronik Para Hizmetleri kısmını yazmanız gerekiyor. Böylece 60 bin liralık ön ödeme koşulunu gerçekleştirmiş olacaksınız. Şimdi tekrar ana sayfaya geldim. Versiyonlarımızı görelim. Yani araba tercihlerimizi, paketler, dış renk, jantlar hepsini buradan seçebiliyorsunuz. İsterseniz T10X V1, V2, V2 uzun menzil tercihlerinden birini yapabilirsiniz. Ben en dolu paketini seçeceğim. Buradan uzun menzile tıklıyorum. 35 bin liralık özel paketi bize sunuyor arkadaşlar. Böylece arabanın fiyatı 1 milyon 250 bin liraya gelmiş oluyor.
Buradan devam tuşuna basarak diğer işlemlere devam edeceğim. Şimdi renklere geldik. Gemlik, Anadolu, Kula, Kapadokya, Oltu, Pamukkale. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Hangi renk daha çok içinizi ısınıyorsa. Ben tek tek burada renkleri size göstermek istiyorum. Arabada nasıl durduğunu en azından görün. Kafanızda bir şekil oluşsun. En son Pamukkale'ye geliyorum. Pamukkale beyaz bir renk. Benim de sevdiğim bir renk. Aslında arabaya da güzel yakıştı. Buradan devam edelim. Şimdiki aşama ise jantlar arkadaşlar. 19 inç jant standart geliyor. Başka bir paket seçeneğimiz yok. Koltuklara bakalım. Siyah renk ve krem rengi iki tane seçeneğimiz var. Beyaza beyaz çok gitmez. İçi siyah olsa biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Siyah renkten devam edelim. Bir sonraki adımda ise donanım seçeneği var. Burada panoramik cam tavan 20.000 lira. Meridyen Premium ses sistemi 20.000 lira. İkisini de seçelim. Arabaya cam tavan güzel gidiyor SUV'lerde. Premium ses sistemini de seçelim. Böylece arabamızın anahtar teslim fiyatı 1 milyon 290 bin liraya gelmiş olacak arkadaşlar. Bundan birkaç ay önce TOGG'un fiyatı henüz belli değilken ben 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin diye tahmin etmiştim. Hemen hemen aynı fiyata gelmiş oldu. Burada paket içinde seçtiğimiz bütün detayları tek tek bize gösteriyor. Bunları seçtiniz diye. Ön çapraz trafik uyarısı, ısıtmalı ön cam. Yani bütün detaylar burada var. Dış renk seçtiğimiz 19 inç jantları zaten seçmiştik. Koltuk iç döşemeleri, donanım sistemleri. Şu an sipariş verilmiyor, açılmamış, çok yakında diyor. Zaten bugün yarın bu sistem açılacaktır. Böylece arabanızın siparişini vermiş olacaksınız. Eğer siz de şanslı kişiler arasında olursanız bu başvuruyu yaptıktan sonra umarım arabanıza kavuşursunuz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.